Öncelikle selamünaleyküm. Buradan ben İlker Rovesion Baba. Buradan Ramazan, Enes, Uçan Orospu Çocuğu Onur ve Tessie Mıçee. Sizin ananızı hardcore yapayım evlatlarım. Ve Yoye. Yıl 2016. Ben İlker Rovesion. Ve bir klibe daha başlıyoruz. Enes, Ali, Ramazan, ananızı sikeyim, Ariveri, Forci, İlker babanız, Rovesion baba. Ananızı duvara vurayım, yerden alayım, sırma saçlarınızdan çığırayım. Ananızı duvara vurayım, babanızı altıma alayım. Orospu çocuğu, uçan inek orospu çocuğu, teslim içe. Ananı sikeyim, uçan orospu çocuğu baban olayım. Baban olayım, baban. Buradan ben Rovesion babanız. Buradan bana kafa tutmayınız. Ananızı avradınızı soyunuzu sopunuzu sikerim. Orospu çocukları. Siz kimsiniz babanıza kafa tutuyorsunuz? Ananızı yerden yere vururum. Ananızı sırma saçlarından, ananızı yerlere çakarım çakarım. Buradan orospu çocuğu, orospu çocuğu, orul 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 çocuğu Onur Rezba. Teslim içe, ananızı sikeyim. Yıl 2016. Yoye İsmail. Orospu çocukları uçan orospu çocuğu Onur Rezba. Ananı yerden yere vurayım. Ananı tavaya asayım, duvara atayım. Amına kodumun oğlu. Ve 2016. Son.
Benim ev boş değil benim valla ben.
Vallahi benim de. Benim avatarım yeter ya. Avatarım yeter.
Oğlum o değil ki.
Bu ne oğlum?
Uçan inek İlker.
Bu ne oğlum? Bunu yapmak için çok uğraştın mı? Allah'ın adını söyle.
Hayır, bir saniye bile uğraşmadım.
Çıldıracağım ya. Pet istiyorum benim ya.